Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Star hediyeleri açacağız. Bu Star hediyeleri niye açıyoruz? Take 5 Star Drops. Bundan karakter çıkartmaya çalışacağız. Bakalım kaç tane açınca karakter çıkartabileceğiz. Jetonları saymıyorum. Yani 160 tane jeton çıktım, kolda açtık falan değil. Öyle bir şey yok. Direkt olarak kendisi sıfır karakter, herhangi bir şey olmadan direkt Star Drops'tan kendisi gelecek. Bakalım kaç taneden gelecek. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Destekleriniz bizim için çok önemli. Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Yakında Brawl Stars'ta kupa kasmaya başlayacağım. Bakalım neler olacak. Hadi başlayalım. Şimdi Ender olduğu için pek bir şey olmaz. Kaç tane atacağım hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle araları keserim. Başladım. Hızlı bir şekilde. Ya bu şekilde çıkan karakterler sayılmıyor. Kendimiz sıfır bir şekilde açacağız. Colt geldi misal. Mythic geldi. Ben bunu hesaba katmadım ki hiç. Gizemli'den bu arada skin veriyormuş. Ama bize karakter lazım maalesef. Shelly bir skin olduğu için video bitmedi. Ya da olmadı, belki ilerleyen zamanı bulan bir şey çıkmazsa. Oo, Legendary yuh, dalga mı geçiyorsun? 3 mü 4 mü ne? Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Video bu kadar da kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay, bitti. Şaka gibi resmen. Ben bundan dün 150 tane açtım. Bir tane karakter vermedi. Bir tane. Efsanevi 3-4 tane çıktı, bir tane karakter vermedi. Challenge bitti yani. Challenge'ın bir olayı kalmadı. 50 tane star hediyesi açayım bari. Challenge bitti çünkü. What? Bul da geldi, hayırlı olsun. Don't mess with the ball. Bu arada mouse'u havada tutuyorum da o yüzden yere tutunamadım bir anda. Şöyle bir şey, hızlı bir şekilde açabilmek için güzel bir hareket oluyor. Havada böyle direkt makro tuşu var bunun. Oraya basıyorum ve Brock da geldi. Kredileri çok veriyor burada. Abi destansı da vermezsin hani, anladın mı? Her şeyi verirsin, bir de vermezsin. Bak bir tane daha mı gelecek? 200 kredi verdi bu sefer. Ne? Mitik mi? Ha pardon. Rico da geldi. Bakalım bir tane daha yeni bir efsanevi. Aa, efsanevi geliyor sandım. O, ne? Hadi.
Cadı Shelly, şaka mı bu? Gizem destansı. İki tane skin. Are you serious? What? Epic destansıdan güç puanı verdi. Zaten daha ne verecek ki? En iyi Shelly skinlerinden bir tanesini verdi zaten. İlkinin çok tamam o kadar değeri olmayabilir ama Cadı Shelly perfecto. Bakalım başka bir şey çıkartabilecek miyiz bu zamana kadar? <sighs> Destansı. Destansı altın veriyor. Tamam. Artık bir daha da bir şey vermez galiba ya. Bir tane skin, bir tane, iki tane skin, bir karakter. Hani daha ne verecek? Tüm şansını kullandık hesabın. Ne verecekmiş daha? Ha, 1000 altın, tamam. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Hani inanılmaz. Hani bu kadar şans olamaz yani, anladın mı? Normalde açsak bu kadar çok çıkmaz. Oranı yüksek herhalde buranın. Hesabı sıfırlıyor mu diyeyim, anlamadım ki. Savaş güç puanını daha yeni mi verdi? Yo, vermiş. 800 güç. Legendary. What? Gizemli Tara çıkarttık. Yok böyle bir şey. Oha. Arkadaşlar video bu kadardı. Şimdi hızlı bir şekilde açacağım bundan sonrasını. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. Yorumları okumaya çalışıyorum. Mitik çıktı. Tam 100 kredi verdi. Tam okey. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve ya şuna bitsin artık. 10 tane verdik. Tamam. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Şu an gördüğünüz gibi iki tane karakter çıkarttık. Bir tane Cadı Shelly aldık. Mükemmel bir şekilde. Bir tane Tara, gizemli bir tane bir destansı çıkarttık. Yorumlar kısmında fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın ve bay bay. Video önerilerinizi açığım her türlü.